Şimdi Taner Özdeş hocamız yanımızda. Onu da alacağız. Kamerasını ve mikrofonunu açarsa, hazırsa, ama o açıncaya kadar çok kısa bir şey ben eklemek istiyorum. İnsanların tanışması gerçekten çok büyük sinerjiler ortaya çıkartabiliyor. Benim Ahmet Cezmi Göbüt hocamızla tanışmam ortaya VALOREMTEAM gibi binlerce, hatta on binlerce, belki de yüz binlere gidiyor şu anda. İnsanın hayatına küçük de olsa bir pozitif dokunabilme şansını sağladı. Ömür'den arkadaşımızla bu dijital ortamdaki tanışma, yani hayal bile edemiyoruz gideceği noktayı. İnanılmaz noktalara gidiyor. Evet, Taner Hocam, kamerayı açabilirsiniz dilerseniz. Hemen ben sizi de co-host yapıyorum. Şimdi küçük bir örnek verip hemen Taner Hocamızla geçeceğiz. Şöyle bir durum yaşadık platformun içerisinde. Şimdi platform sağlayıcısı Dealroom, teknoloji şirketimiz, bizim gururumuz, Türkiye'deki mühendislerin geliştirdiği bir altyapı. Bir yandan da Valorem'deki çok kıymetli hocalarımız güçlerini birleştirdi. Ve birkaç gün sonra da Amerika'da Türkiye'deki şirketleri Amerika'ya açan Manay CPA adında global bir şirket buraya global network'ünü yönlendirerek destek olmak istediğini söyledi. Biz onu da destekleyenler arasına aldık ve şu anda dünyanın dört bir tarafındaki ticaret yapan işletmelere ve girişimcilere bu etkinlikten bahsediyor. Şirketin profilini hemen destekleyenler partner kısmında yayınladıktan sonra şirketin bütün çalışanları kendi profillerini oluşturdular. Şöyle bir şey yaşandı. Dün akşam Ömür'den arkadaşımız da Atlanta'daki Ali Bey'le canlı olarak konuştuk. Dedi ki Ziya Bey, daha toplantılar başlamadı, 12 Aralık'a var. Bize 20 tane toplantı daveti geldi. İşimizle alakalı bilgi almak isteyen girişimciden. Bu bizi çok mutlu etti ve aralarından bir tanesi İspanya'daki enerjiyle alakalı bir iş yapan girişimci chat ortamından Ali Bey'e yazıyor. Diyor ki ben bu konuyla alakalı hemen bilgi almak istiyorum diyor. Hemen Zoom'da bir toplantı yapıyorlar ve Amerika'daki şirket kurulum işlerini Manay CPA'ye veriyor ve Ali Bey şunu söyledi bize: bakın %95 bu şirketin Amerika'daki işlerini biz yapacağız. Bu satışı kapatacağız. Bu satış bizim için yıllık 10.000 dolar ve bizim müşteri lifetime value'müz de yaklaşık 7-8 yıl. Dolayısıyla bir satışla, bir kontakla, bir bağlantıyla biz 80-90 bin dolarlık bir değer oluşturmuşuz şu anda. Öyle gözüküyor bunu kapatırsak. Siz şu anda yaptığınız bu işin hangi noktalara gidebileceğini tahmin edebiliyor musunuz dedi ve biz Ömürden'le birlikte o an böyle kafamızda, aklımızda farklı farklı pencereler açıldı ve zaten uyuyamıyorduk. O gece iyice uykusuz kaldık diyelim. Şimdi Türkiye'de hem satış deyince hem de networking deyince akla gelen isimlerden biri, markalardan biri Taner hocamız, Taner Özdeş. Hatta Taner hocamızla değer katan eğitimlerde birkaç tane eğitim yaptık. Onun sayesinde onun network'ünün gücüyle ulaştığımız Şerif Kaynar hocamız şöyle demişti. Taner hocamız Türkiye'de networking'i en iyi yapan kişilerden biri. Tabii bu fikri aklımıza gelince ilk onunla paylaştık. Paylaştığımız kişilerden biriydi. Peki Taner hocam, siz bu fikri duyunca ne hissettiniz, ne düşündünüz?
Vallahi aferin Ziya dedim. <laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, Ömür'den de tanışmış oldum senin vasıtanla.
Aynen öyle. Evet.
Vallahi ikinizi de kutluyorum aslında çok ihtiyaç olan bir şeydi. Hatta bugün bir post koydum akşam saat çıkmadan işten. Şu anda bin kişi olmuş. Bununla ilgili bir duyuru yaptım. Şimdi tabii şimdi bu network işi benim hobim. Hatta burada Ertuğrul Belen var. Ondan sonra bu işi meslek olarak yaptı. Ben bunu o bunu meslek olarak yapıyor, ben bunu yaşam tarzı olarak yapıyorum. Network iş çok önemli. Ama network'ün temelinde şu kavram var. Tanıştırmadır. Tanışma değildir. Yani bir kere buradaki insanlara onu söyleyeyim. Network'ün temelinde yatan şey tanışmak değil, tanıştırmaktır. Yani benim network'üm niye bu kadar büyük? Çünkü herkes tanıştırıyorum. Yani oradaki gücümü esasında tanıştırdığım insanlardan alıyorum. Çünkü kendi tanıştığın zaman bir süre sonra biter ama başkanı tanıştığın zaman o network katlaya katlaya gidiyor. Bence doğru zamanda oldu. Tabii bu Covid'in bitmemesi de iyi, yani tabii bitsin istiyoruz ama tabii bunun tekrar yayılması iyi bir döneme geldi. Çünkü şu anda insanlar bayağı bir kapandılar sokağa çıkma yasaklarıyla. Ben sadece birkaç tane tabii buradan mesaj iletmek istiyorum. Bu insanlar, mesela bir sürü insana ben bunu gönderdim dün akşam. Aa harika, süper falan falan. Cumartesi günü orada olacağız diyorlar. Cumartesi nerede olacaksın orada? Şimdi cumartesi orada olman yetmiyor. Sen ilk önce girip profil oluşturup değil mi? İnsanlara davet göndermen lazım. Yani Can diyor ki ben ona randevu verdim. Cumartesi günü gelecek oraya. Gelip ne yapacaksın orada? <laughs> Yani o yüzden belki burada iyi anlatmak lazım. Buraya insanların gelme niyeti varsa hemen girip bir kere bir profil oluşturup hemen oradan tanışmak isteyen insanlara davet etmesi lazım. Tabii bunu yaparken de bence insanlar şuna dikkat etmeleri lazım. Mesela bana da gelmiş hemen koyar koymaz hemen geldi. Doğal olaraktan bütün saatlerinizi doldurursanız hiçbir insan size gelemez. <laughs> O yüzden yani insanların bence bunu yaparken öncelikle yani kendileri yapsınlar ama başka insanların da tanışmak isteyen insanlar için fırsat tanısınlar. Yani o yüzden ben tabii biliyorsun zaman yönetim koçuyum. Hemen zamana gidiyor benim aklım. Yani burada insanın mesela diyelim cumartesi günü ne kadar ayırabilir bir şey diyeyim. Yani 5 saatimi ayırdım bu şey dedim ben örnek olarak da. O zaman kişinin bence 2,5 saatlik bir süreyi yapıp 2,5 saatte davet almak için boş bırakması lazım. En azından son iki güne kadar diye düşünüyorum ben ki bence burada tanışmak kadar başka insanlara tanışma fırsatı da vermeliyiz diye düşünüyorum. Ben her zaman gibi burada daha çok insanlara, yani gerçekten ihtiyacı olan insanlarla ben teklif ettikleri takdirde tanışma fırsatı vereceğim. Yani tabii sürem sınırlı olduğu için olmasa da gerçekten inandığım yolda olan insanlara destek olmak istiyorum. O yüzden ben bu platformu tanışmaktan çok benle tanışması olarak değerlendirmek istiyorum. Evet. Bir şey diyeceğim.
Süper. O zaman küçük bir ekleme yapacağım hocam.
Tamam.
Tanıştırmak çok önemli dediniz ya. Bu set ettiğiniz toplantılara dilerseniz birer tane davetli ekleyebiliyorsunuz hocam.
Ben size bir davet attım ve siz kabul ettiniz.
Tamam.
Sonra benim profile baktınız ki ya Ömür'den de Ziya ile tanışmalı dediğinizde o birebir toplantıya Ömürden'i de davet etmeniz mümkün.
Tamam. Ha, süper.
4'e kadar çıkabiliyor sayı hocam. Bu da tam sizin istediğiniz bir özellik. Dur hemen şunu çağırayım diyebilirsiniz hocam toplantıya.
Tamam, süper. Yine böyle Zoom, ben sadece o kadarını bilmiyorum teknoloji alanında. Bu Zoom gibi bir şey mi içi gibi konuşacağız?
Aynen hocam. Bu platform üzerinde platformları oluşturup mesajları gönderip davetleri gönderiyoruz. O tarih geldiğinde oradaki notification'lardan sağ taraftaki takvimimizde toplantıya başla dediğimizde tıklıyoruz ve Zoom gibi bir ekran açıyor.
Evet.
İkimizin de video görüntüsü gösterebiliriz, gösterebiliriz.
Göstereyim mi? Evet, hemen göstereyim.
Bu arada son 8 dakikamız, hemen buradan başka bir canlı yayına bağlanacağız.
Tamam.
Kusurumuza bakmayın lütfen.
Evet. Evet.
Tabii.
Taner Hocam, bu şurada zaten aldığınız takvimlerdeki kişileri görebiliyorsunuz burada. Şu add guest dediğinizde yani bunu aslında şirketler için de öneriyoruz.
Tamam.
Yani bir şirketin müdürü çalışanıyla beraber tanışacağı insana burada toplantı ayarlayabilir. Add guest dediğinizde burada yanınıza işte Ziya Bey'i de alıp burada işte Erdem Bey'le toplantı yapabiliyorsunuz. Ayarladığınız toplantıyı onu davet edebiliyorsunuz. Eğer zamanı müsaitse.
Podcast var. Gördüm.
Add guest bölümünden tüm planı buradan görebiliyorsunuz.
Gördüm. Çok güzel.
Bu arada yani işte göstermişken ben sistemi de hatırlatayım. Profili doldurmak önemli. Buradaki LinkedIn, Twitter ve bilgileri doldurmak önemli. Meet butonuyla kişilerle davet alabiliyorsunuz. Buradan send dediğinizde detaylı bilgi yazmanız önemli. Yani az önce de konuştuk. Bir detay bilgi yazarak karşıdaki kişiye toplantı davet atmak önemli. Çünkü gerçekten niyetinizi ve isteğinizi orada anlatmanız gerekiyor ki karşı taraf da buna göre kabul etsin. Size de çok çok davet geldi Taner Hocam.
Çok doğru.
Ve yani oradan seçmeniz gerekiyor. Sizde alakalı kişinin size o anlamda.
Doğru. Benim tabii iki tane şapkam var. Hem ben siber güvenlik işi yapıyorum. 25 yıldır. Yani Infonet'in genel müdürüyüm. Hem de TANERÖZDEŞ Akademi'nin kurucusuyum. Yani iki tane şapkam var. Bir taraftan ben bayi bulmak istiyorum kendime. Bir taraftan da yani eğitmen olabilir. Yani iş birlikleri açısından diğer insanlarla da tanışmak istiyorum. Tabii ki yurt dışı ilgimi çeker. Yani yurt dışından birisiyle tanışmak, Türkiye'ye yatırım yapmak isteyen birisi herhalde en çok ilgimi o çeker. Onun dışında mühendisler varsa şirketimize mühendis arıyoruz. <laughs> Onlar olabilir. Yani bence bu iş gayet güzel iş. Yani yeter ki bu insanlar bu konsepti iyi anlasınlar. Cumartesilerini ayırsınlar. Bakın çok insanların en büyük hatası şu. Cumartesi günü yoğunum diyorlar. Çok gereksiz işte. Cumartesi günü yapacağınız her şeyi kaydırabilirsiniz ama bu toplantıyı kaydıramazsınız.
Aynen öyle. Biz zaten evet, etkinlik şu anda başladı diyoruz zaten Taner Hocam.
Olay o. Yani,
İnsanlara bu şekilde söylüyoruz ki hakikaten davet atmak bile zaten chatleşmek bile, şu an chatleşerek bile bazı ilişkilerin olduğunu gördük.
evet.
Chat Yani o gün sadece video konferanslar olacak. Şu anda aslında etkinlik başladı. Sizin gibi değerli insanlara chatte mesaj atabilirler, toplantı davet atabilirler.
Tabii tabii.
İnsan kendi aralarında burada iş insanları kendileri buluşabilir. Hepsi 12.12'de başlayacak ve gece 24.12'de 00.12'de bitecek. 12 saat. Gerçekten uzun bir süre.
Vakti zamanı yok.
12'de.
Toplantı sonra cumartesi günü dışında telefonlarını alsınlar, değil mi? Önümüzdeki hafta buluşsunlar. Yani hani bence illa kendi insanlar zorlamasın.
Aynen öyle.
Yani tanışırsınız böyle chat dediğin gibi. Arkasından bir sonraki hafta görüşün. Yani bu fırsat kaçmasın.
Kesinlikle.
Yani bu fırsatın, bakın şöyle bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi LinkedIn diye bir şey var. Benim mesela 19.000 kontağım var, tamam. Ve buna bana günde aşağı yukarı günde 10 tane talep geliyor. Fakat bu bir şey yaramıyor. Şöyle bir şey yaramıyor. Yani oradaki insanlara arkadaş oluyorsunuz ya, ya birisi bir şey satmaya çalışıyor hemen. Daha merhaba bile demeden. Nefes almadan hemen bir şey satmaya çalışıyor. Veya da atıyorsunuz üstte bir yönetici dönmüyor bile size. O zaman dönmüyorsan ne işin var orada senin? Yani LinkedIn'e gir, profiline koy, değil mi? Ve dönme. Yani o yüzden yani LinkedIn esasında şu anda yani çalışıyor ama gerçekten tam istenilen noktada değil bence. Yani o bakımdan bu boşluğu dolduruyorsunuz. Çünkü oradaki insanlar bir kere bu işe doğru bakmıyorlar ondan sonra. Burası bir tanışma platformu ve buraya bence de gelen insan şunu düşünmeli ki buraya gelen insan tanışmak ve tanışmak, tanıştırmak bu maksatlı girmesi lazım. Oturup burada LinkedIn zihniyetiyle burada olursa yine aynı sonuçları eder. Yani burada biraz proaktif olmak gerekiyor bu sizin platformda. Yani anlıyor musun? Yani sanki bir davete gittin 2000 kişilik, 3000 kişilik. Orada ne yaparsın? İşte bir 3-4 saatin var. Ne yaparsın? Kart listinde maksimum insan tanışmaya çalışırsın. Normal fiziksel dünyada böyle oluyor bu iş.
Aynen.
Siz de onu yarattınız aslında. Buraya gelen insan tanışmak ve tanışmak istediği için size karşı daha olumlu. Ama LinkedIn'de insan arkadaş bile olsa sizin davetinize veya talebinize cevap vermeyebilir. Bir garantisi yok yani orada. Orada insanlar çünkü olayı çok farklı algılıyorlar.
Bir de Taner Hocam yani bir yıl boyunca pandemide zaten dışarı çıkamayınca bir yıl boyunca biriktirdiğimiz o kahve sohbeti yapalım, işte 5 dakika bir yerde buluşalım, ya yanınıza geleyim, ofisinize geleyim diyen talepleri aslında bu konuda görüşmeye, paylaşmaya olumlu bakan insanların bu niyette geldiği bir platform, bir etkinlik aslında bugün.
O plan.
Cumartesi gününü bu niyette açan insanlar orada buluşacak ve o bir senelik veya yakın zamanda buluşalım diyen insanları, sizde buluşmak isteyen insanları o gün orada toplamış ve bu fırsatı, yani bu günü bu anlamda toplantı, tanışma toplantısına çevirmiş olan insanların bir araya geldiği bir ortam olacak.
Evet. Tabii.
Yani bunun için de zaten dediğiniz gibi LinkedIn'e göre daha bu toplantılara açık insanlar orada olacak.
Tabii. Yani siz bir yere seyahate gittiniz, bir cumartesi günü 5-6 saatlik büyük bir davet, orada insanla tanışmak istiyorsun. Bu zihniyet bu olmalı ve öyle davranmalısınız.
Hı hı.
Yani bu bir aktif bir şey.
Fiziksel dünyada ne yapıyorsan aynısını burada yaparsın. Çünkü o imkanı yaratmışsınız bence. O yüzden insanlar böyle bakmalı ama oturup da öyle hani uzaktan izleme gibi, hani başkaları gibi olmamalı. Burada proaktif olan insanlar ki diğer insanların hakkını yemesinler bence. Gerçekten o mentaliteye sahip olan insanlar burada olmalı. Öbür türlü yani sizin yaptığınız şeye yatırıma yazık bence. Ondan sürem sanıyorum bitti değil mi Ziya?
Ses gitti. Ses gelmedi.
Ses gitti Ziya'nın.
Evet, son 1-2 dakikamız hocam.
Daha son bir dakika benim konuşmam olacak 21.12'de sanıyorum.
Sonra
Başarı üzerine çok güzel bir sunum hazırladım. Başarının 12 kuralı diye. Dünyadaki bu konuda başarılı olmuş insanlardan örnekler vermek suretiyle hayatımda 50 senede ki başarı formülünü ilk defa burada açıklayacağım. Yani benim çünkü daha önce başarının 10 altın kuralı diye şu anda 125 bin kere izlenmiş YouTube kanalında bir videom var. Zamanında çekmiştim. Özellikle orayı olmayanları koydum. Yani oradaki olmayanları tekrar yarattığım 12 kuralı koydum. İlk defa da sizin platformunuzda paylaşacağım bunu. Ben çok teşekkür ediyorum. Ziya, Ömür'den çok memnun oldum tanıştığımıza.
Ben de çok memnun oldum. Biz de çok memnun olduk.
Hayatta en inandığım şeyi yapıyorsunuz. Türkiye'nin şu anda en ihtiyacı olan şey yapıyorsunuz. Yeter ki insanlar bunu anlayarak yapsınlar ama bir insanın hayatta para biriktirerekten hiçbir yere varmaz. Bakın söyleyeyim, ben 58 yaşındayım ve bugün bu noktaya gelmemde, yazar olmamda, eğitmen olmamda, bu kadar insan tanımamda hepsi içinde bulmuş olduğum networkleri iyi kullanaraktan bu noktaya geldim. Kesinlikle para biriktirerek yaparak gelmedim. Sadece insanlara yatırım yaptım, insanlara değer verdim, insanları kırmadım, insanları tanıştırdım ve hayata hep pozitif baktım, iyi niyetle baktım. O yüzden bu noktaya geldim. O yüzden bir insanın kendi yapacağı en büyük yatırım başka bir insana tanışmaktır. Başka bir şey değil.
hocam müthiş müthiş bir kapanış oldu.
Müthiş. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ağzınıza sağlık. Yani bütün toplantının özeti niteliğinde oldu.
Tamam.
İşte Taner Özdeş markasını orada şimdiye kadar dinlemediğiniz sunumuyla dinlemek ve birebir de 12'de tabii Taner Bey'i tavlamanız gerekiyor.
Evet, evet.
Herkesle görüşemeyecek.
<laughs>
Tavlayacak doğru mesajları atar ve 12 dakikalık toplantıyı kaparsanız birebir de Taner hocamızla da tanışma şansı yakalayabilirsiniz diyelim. Son sözü de Ömürden'e verelim ve kapatalım. Hemen LinkedIn'de başka bir canlı yayına geçeceğiz sonra.
İyi akşamlar. Ben
İyi akşamlar.
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.